Bir zamanlar, denizlerin derinliklerinde, inci kapıları olan büyülü bir saray bulunuyordu. Bu sarayın kralı, deniz kızları ve deniz canlılarıyla birlikte yaşardı. Kralın adı Neptün'dü ve denizlerin hükümdarı olarak bilinirdi. Bir gün, genç bir balıkçı olan Ali, ağlarını atmıştı. Denizin ortasında, güneşin parıltısı altında bir ışık hüzmesi gördü. Merakla o yöne doğru kürek çekti ve bir anda kendini büyülü sarayın önünde buldu. İnci kapıları açıldı ve Ali içeri girdi. Sarayın içi, pırıl pırıl parlayan incilerle süslüydü. Duvarlarda deniz kızlarının resimleri vardı. Onlar, güzellikleriyle ünlüydü ve şarkılarıyla denizleri büyülüyorlardı. Ali, bu güzellik karşısında büyülendi ve kralın taht salonuna doğru ilerledi. Kral Neptün, tahtında oturuyordu. Saçları deniz köpüğü gibi beyazdı ve gözleri maviydi. Ali, saygıyla eğildi ve kendini tanıttı. Kral, Ali'nin masumiyetini gördü ve ona sarayı gezdirmeye karar verdi. Ali, deniz kızlarıyla tanıştı. Her biri farklı bir renkte pullara sahipti ve şarkılarıyla denizi dolduruyorlardı. Deniz kızları, Ali'ye denizin sırlarını anlattılar. İnci yatakları, deniz canlıları ve kayıp hazineler hakkında bilgi verdiler. Günler geçti ve Ali, sarayda kalmaya başladı. Deniz kızlarıyla dost oldu, inci avına çıktı ve kralın hükümdarlığını daha yakından tanıdı. Ancak bir gün, kralın kızı Prenses Melisa, Ali'ye aşık oldu. Bu durum, sarayda bir karmaşaya yol açtı. Kral Neptün, Ali'ye bir seçim yapmasını söyledi. Ya saraydan ayrılacak ve insan dünyasına geri dönecekti, ya da Prenses Melisa ile evlenecek ve sonsuza dek denizlerin altında yaşayacaktı. Ali, kalbinin sesini dinledi ve Melisa ile evlenmeye karar verdi. Böylece, Ali ve Melisa, denizlerin altındaki sarayda mutlu bir yaşam sürdüler. Deniz kızları, günleri için en güzel şarkılarını söylediler ve inci kapıları sonsuza dek açık kaldı. Bir zamanlar, denizlerin derinliklerinde, inci kapıları olan büyülü bir saray bulunuyordu. Bu sarayın kralı, deniz kızları ve deniz canlılarıyla birlikte yaşardı. Kralın adı Neptün'dü ve denizlerin hükümdarı olarak bilinirdi. Bir gün, genç bir balıkçı olan Ali, ağlarını atmıştı. Denizin ortasında, güneşin parıltısı altında bir ışık hüzmesi gördü.
Merakla o yöne doğru kürek çekti ve bir anda kendini büyülü sarayın önünde buldu. İnci kapıları açıldı ve Ali içeri girdi. Sarayın içi, pırıl pırıl parlayan incilerle süslüydü. Duvarlarda deniz kızlarının resimleri vardı. Onlar, güzellikleriyle ünlüydü ve şarkılarıyla denizi büyülüyorlardı. Ali, bu güzellik karşısında büyülendi ve kralın taht salonuna doğru ilerledi. Kral Neptün, tahtında oturuyordu. Saçları deniz köpüğü gibi beyazdı ve gözleri maviydi. Ali, saygıyla eğildi ve kendini tanıttı. Kral, Ali'nin masumiyetini gördü ve ona sarayı gezdirmeye karar verdi. Ali, deniz kızlarıyla tanıştı. Her biri farklı bir renkte pullara sahipti ve şarkılarıyla denizi dolduruyorlardı. Deniz kızları, Ali'ye denizin sırlarını anlattılar. İnci yatakları, deniz canlıları ve kayıp hazineler hakkında bilgi verdiler. Günler geçti ve Ali, sarayda kalmaya başladı. Deniz kızlarıyla dost oldu, inci avına çıktı ve kralın hükümdarlığını daha yakından tanıdı. Ancak bir gün, kralın kızı Prenses Melisa, Ali'ye aşık oldu. Bu durum, sarayda bir karmaşaya yol açtı. Kral Neptün, Ali'ye bir seçim yapmasını söyledi. Ya saraydan ayrılacak ve insan dünyasına geri dönecekti, ya da Prenses Melisa ile evlenecek ve sonsuza dek denizlerin altında yaşayacaktı. Ali, kalbinin sesini dinledi ve Melisa ile evlenmeye karar verdi. Böylece, Ali ve Melisa, denizlerin altındaki sarayda mutlu bir yaşam sürdüler. Deniz kızları, günleri için en güzel şarkılarını söylediler ve inci kapıları sonsuza dek açık kaldı. Ve işte, denizler altındaki saray masalı böyle sona erdi. Ali ve Melisa, aşkla dolu bir hayat yaşadılar ve denizlerin büyülü dünyasında mutlu bir şekilde yaşadılar.